Biz bugün size oynayabileceğiniz çok güzel bir silah modu tanıtacağım. Silah modunun adı Attack Guns. Bazı uygulamalardan açabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi çeşitli silahlar. Pişmiş çürük et gibi şeyler var gördüğünüz gibi. Şu an açamadım, ismini bilmiyorum. Zırhlar, bombalar, mayınlar. Evet arkadaşlar ve böyle şeyler var ve silahlar camı kırıyor. Ve hepsinin farklı mermiye doldurma animasyonları var. Mesela bunun böyle. Ve kendine özel mermileri var. Ve üstelik ayrıca böyle mermi yapma şeyleri, bir sürü masalar falan da var. Ama bazı masalar açmak için bunlardan gerekiyor. Evet. Mesela bu. Bu WordPress silah yapma masası. Bir de bu var. Bunda da silahları eklenti yapabiliyorsunuz. Ama mesela bu silah yapılmıyor. Buradan isterseniz böyle yapıyorsunuz. Ya da istediğiniz gibi böyle. İlla bu silah yapmak zorunda değilsiniz ama bazı silahları olmuyor. Arkadaşlar ve e, böyle şeyi de ekleyebiliyorsunuz, susturucu. Böyle yapınca sesi değişiyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sonra görüşürüz.